Merhaba dostlar, yeni bir League of Legends Aram videosuyla karşınızdayız. Yanımda Sezin var.
Merhaba.
Ben Ahri aldım ama
Bence harika oynayacaksın.
hayatınızda göreceğiniz en iyi Ahri olabilir. Yani ders olarak.
Gidelim mi?
Nasıl Ahri oynanmaz onu göreceksiniz. Karşıda ne var onu da bilmiyorum.
Nasıl öyle oynamam? Lan Lux'ı mı salsam? Ahri'yi mi oynasam bilemedim. O yüzden
Keşke Ahri'yi alsaydım, Lux'ı en azından daha önce oynamıştım.
Sabrım.
Ama sen daha iyi oynarsın tabii.
İkisini de oynuyorum da karar kılamadım. Lux'ı daha çok sevdiğim için.
Elini korkak alıştırma.
Bu ne ya? Yarı canımı aldı zaten.
Çok çekici.
Ben şunu al... Heh. Hadi be. Güzel düşünmüştüm aslında.
Pislik ya.
Bana güvenmiyor musun?
Ben ikinci skill'e veriyorum full ama inşallah doğrudur.
Gidelim mi?
Benim internet felç geçirdi. Evet.
Sabrına hayran oldum.
Ama üstümüze kaçtı adam.
O neymiş?
Evet, ne alıyormuşuz buna? Sihirbaz pabuçları. dörtte şey altıda olduk. Güzel. Hadi be.
İşe yaramazlar.
Ya benle sıkıntın ne be? Ya benle sıkıntın ne be?
Merhametlenmek için.
Ben ne?
Çok çekici.
Bak ya. Ne küfrediyorsun?
Ya bu da almış bariyer ya. Karşıda üç bariyer var ya.
İstediklerimi biliyorum.
Şaka gibi oyun cidden ya.
Evet. Birini tuttum sonunda. Kaçın benden. Vurunca vuruyor ha bu arada. Long.
Çok öne attım ya.
Bana güvenmiyor musun? Gidelim mi?
O ne be? Tek attı ya.
O taş karatatı var ya.
Köpek balığı bir de şey. Değil mi sıçramayla? Oy, fena yok edecekler.
Sabrına hayranım. Biraz da gerçekten eğlenelim.
Ha, çok vuruyor.
Şu karakterler ben alınca o kadar uğramıyorum ya, çıldırıyorum ya.
Şey elektrik ver girsen vururdun. Yanlış rün girmişsin.
E, Blitz çekiyor ürünleri. İndirden o seçiyor seçiyor diye bak. Seçememiş. Blitz de akıllı değil.
Çok çekici.
Aa, nasıl tutmadı ona be?
Önümde kimse duramaz.
Lan tutmaz diye E'yi geri attım ya.
Artık benim oldular. Ne istediklerini biliyorum. Bana bir sır ver.
Ne oluyor bana? Bir şeyler oluyor bana. Ben öldüm galiba. Allah'ım.
<laughs> Oğlum canlı yaşadı ya.
<laughs> Kısa süreli bir kalp krizi <laughs> geçirdim.
Güzel hayatta.
Eh, kaçamadım alanından.
Benim Q çok kötüydü ya.
Üçüncü skill de fullleyelim bakalım.
Oh be öldük.
Gidelim mi?
Öleyim diye gittim adamların kafasına doğru.
Yine çıktım değil mi ben buradan? Ha, çıkmamışım. İyi. Tek ben mi kaldım?
Hı hı.
Allah'ım sana geliyorum.
Hayranım.
O kuleyi alacaklar.
Şuraya atsam.
Aa, çık çık.
Hadi be. <laughs> Kimseye vurmadı.
Ah be nasıl lan?
Lan bırak peşimi, minyona bak ya. Güdümlü füze gibi peşime takıldı.
Oyunun sırası değil.
Lan.
O ne ya? Ay yok oldu.
Çekici.
Kayratı var ya, o yüzden.
Eh kaçamadım. Ya flash'ta şeyin yerini değiştirmem lazım benim. Bir dahakine onu ayarlayayım ya.
Bir dahakine gerek yok. E, E S C'ye basıp kısa yol tuşlarından sihirdar büyülerini değiştirebiliyorsun.
He. F. D. Tamam.
Ne istediklerini biliyorum.
İyi ayarladık. Şey almayacağız.
Bir bok yapamadım. Mal gibi Q spamladım ya.
Ben şunu bir alayım da.
Bana bir sır ver.
Ama
Öleceğin yerine.
oy. Şimdi şey yaptı.
Biliyor musun?
Ha kill aldım. Ha ikinci killimmiş bu benim.
Deli miyim?
Lan bu sefer de şey yaptım ya. Bana mı geleceğiniz cidden siz ya?
Aa, benim pink gibi bir şeyim var. Basamıyorum.
Sabrına hayranım. Elini korkak alıştırma.
Ya nasıl vurmadılar ya?
O neymiş ya?
Çok çekici. Ne istediklerini biliyorum. Bana bir sır ver.
Aga bu kadar belli etmeyin be burada olduğumu.
Girme oraya işte, girme.
Güvenmiyorum.
Adama vurmadım lan. Ne yapmış o büyü direnci mi çıkmış ya?
Gidelim mi?
O ne ya, adam ölürken hayatı döndü geri.
Ultisi.
Eh. Kanatlı manatlı bir şeyler yapıyor bu ya.
Öldü.
Sabrına hayranım.
Uy! Uy!
<laughs> Arada bir yapıyorum.
Nasıl küreye attın lan?
Arada bir yapıyorum.
Alıştırma.
Bu adam büyü direnci kaçmış bayağı ya. Vuramıyorum bu adamı. Acilen para biriktirip şey
E bu bir kule kurduğu yere bir daha kuramaması lazım. Neden kurdu bu yine?
dolmuştur şeyi.
Çekici.
Süresi yine de korumuştur.
Ne istediklerini biliyorum.
Helal.
Böyle bir de geri kaçayım. Öleceğim galiba. Ölmedim. İyi.
Bana bir sır ver.
Hadi be. Flash attı.
Geç oldu ama. Aa, birazcık daha erken atsaydın korktun ya, kaçtın geri.
Evet evet.
Bana güvenmiyor musun?
Bak sen.
Ya. <laughs> Ya çok tatlı. Hadi be. Diğeri gelince benim skill bölündü ya. Bölünmese tek atardım ona.
Hmm, aynen bak. Okey.
Gidelim mi?
Ya sana vuramazsam diğerine vururum. Ne olacak?
Ben etkilenmek için çok...
Ya böyle kaçarlar skillinden.
Helal. Güzel.
Ben öğrendim bunu yalnız, sevdim daha.
Ya. O ne lan?
Elini korkak alıştırma.
Çok hızlı ya.
Evet evet.
Çok çekici.
O ne lan? Harika Q attım bu arada.
Ben mi? <laughs>
Ben ben. Q diyorum kız. Ona vurma, ona vurma. Bak o görüyor musun kafasında bir işaret belirdi. O e, ultisi var anlamında. Ultisi varken onu vurursan, eğer öldürürsen A P kasmasına göre canına yükseliyor. Ne kadar A P kassa o kadar yükseliyor.
Ben ne yapacağım?
Sen öleceksin.
Hadi be. Vurmadan atabileydim.
Öldün. Bak adam kastı A P'ye göre a- e, çok fazla canını yükseltiyor adamı. Eğer o adamın ultisini bastığında kafasında bir şey çıkıyor. Herhangi birisine bastığında. E, ona vurmazsan o cana kalıyor. Vurmayacaksın yani ultisini attığında o.
Bitti mi? Ne oldu? Bitti.
Hmm, bitirir bunları.
Tamam.
Efendim.
Kötü değildim. Kabul etmiyorum, bu oyun bence iyiydim yani.
Evet. İyiydin ya sen.
Hele Fizz'i tutuş şeklim. Bakalım bu sefer ne vermiş? C artı. Püh. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda tekrar buluşmak üzere.